Eğer bir girişimci olarak yönetim becerisi konusunda sıkıntı yaşadığınızı hissederseniz, bu durumu yatırımcınız ile nasıl ele alıyorsunuz?
Yatırımcılarla ilişkileri olabildiğince açık, şeffaf ve dürüstlük üzerine kurmak her zaman büyük getirileri var. E, açıkçası bizim şu aşamada e, lisans süreçlerimizden tutun da şirketin due diligence süreçlerine ve daha sonraki yatırım roundlarına hazır olmasıyla ilgili hem bir sürü e, sıkıntı hem de e, birçok problemi beraber e, konuşmak ve onları bir şekilde çözmek zorunda kalıyoruz. E, Fakat bu süreçte her ne kadar zor olsa da e, olabildiğince açık ve net bir şekilde masaya yatırıp sorunu kökünden çözmek çok önemli. Bunu her zaman yapmak mümkün olmasa da ilk hareket muhakkak her şeyi olabildiğince şeffaf şekilde masaya yatırıp birlikte bir çözüm üretmek. Sonuç itibariyle problemi paylaşmak sizlerle beraber yatırımcınızın da o işi çözmek için daha çok destek olmasını sağlayacağı bir ortam yaratmakta. Ben bunun çok faydasını gördüm ve görmeye devam ediyorum.